Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bir Türk yapımı oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Scions of Vega'ya bakacağız sizlerle birlikte. Bir ilk izlenim yapacağız. Tonguç Bodur tarafından geliştirilen ve yayınlanan, Steam üzerinde sekiz buçuk lira gibi fiyatı olan, dokuz Nisan iki bin yirmi bir yani dün piyasaya çıkmış olan bir oyun Scions of Vega. Ben hemen açıklama kısmının en üzeri, en üst kısmına Scions of Vega'nın Steam linkini bırakıyor olacağım. Eğer siz de Tonguç Bodur'a, bu Türk yapımcı arkadaşımıza destek olmak isterseniz sekiz buçuk T L karşılığında satın alıp deneyebilirsiniz. Nasıl bir oyun? Bakacağız sizlerle birlikte. Hikayesi şöyle. Ee, kızımız Leyla, Leyla isimli bir kızımız var. Ee, evden kaçmış veya kaçırılmış, kayıp durumda. Ee, onun izini süreceğiz. Onun ipuçlarını araştırarak e, Leyla'yı bulmaya çalışacağız. E, bakalım bizi neler bekliyor bu macerada. Gayet keyifli, gayet güzel gözüküyor. Müziği fena değil. Şu an biraz kısmak zorunda kaldım sesini bastırmasın diye ama şöyle hafif açayım ben başlarken. En azından yüzde kırk yapalım. Gayet güzel gözüküyor. Grafikleri iyi gözüküyor. Scions of Vega'ya başlıyoruz. Bir ilk izlenim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Görelim. Türk yapımcılara her zaman destek olmak istiyoruz. Biliyorsunuz onlar güzel oyunlar çıkarttıkça, bizler güzel oyunlar çıkarttıkça Türk halkı olarak gururlanıyoruz biliyorsunuz. Bakalım bu oyun nasılmış. Tonguç Bodur daha önceden duymuştum. Belki birkaç oyun oynamıştım bile olabilir. Ee, gayet başarılı yapımlar yapıyor. Bir giriş sinematiğine bakalım. Oyunun e, Türkçe altyazı desteği var. Seslendirme İngilizce, arayüzleri İngilizce ama altyazı Türkçe olacak arkadaşlar. Karakterimiz. Ha, bu arkadaşımız herhalde. Karakterimiz değil. Bir dakika. Ee, bir altyazıyı kontrol edelim. Language Türkçe. Tamam. Subtitles'ı açık durumda. Evet. Şimdi böyle ormanlık bir alandayız. Kendi karakterimizi göremiyoruz anladığım kadarıyla. Bu tarafa mı ilerleyeceğiz? Gel.
Trust me, Kenny, we will find your runaway daughter soon.
Güven bana Kenny. Kaçan kızını yakında buluruz.
I know Lila, maybe even better than you.
Leyla'yı tanırım.
A nineteen-year-old girl couldn't have gone too far away.
Layla. Fazla uzaklaşmış olamaz.
We both know there's a few residences around this area.
on dokuz yaşındaymış kızımız.
We can check 'em out, ask whoever we see.
Biliyoruz ki bu bölgede birkaç yerleşim yeri var.
It's been a while since you visited this neighborhood, but I come here more often.
Bakarız, sorarız, soruştururuz. Ormana mı? Ormanda kaybolduğunu düşünüyoruz.
I'm familiar with the residents. Someone here must know something. We should search every settlement. You go ahead, and I'll follow.
Sen önden git, ben seni takip ederim diyor. Seslendirmeler gayet başarılı gözüküyor. Ortamlar iyi, müzikler, ses efektleri iyi başladığını düşünüyorum. Bakalım ya neler bekliyor. Ultra ayarlarda, bütün ayarlar ultra'da oynuyorum. E, onu da belirteyim. Şuradan gideceğiz herhalde. Ha, shift'e basılınca koşuyor kendi. Okey. Atlama var mı? Atlamamız yok anladığım kadarıyla. Sudan geçebiliyor muyum? Sudan geçelim.
Şurada ileride bir ev görüyorum. Şimdi bu eve bir bakalım. Ee, okuduğum kadarıyla Steam üzerinde hikayeyi anlatıyor. Kısaca özet geçmişler. Orada e, yazdığı kadarıyla bir tarikat söz konusu.
It's been raining heavy for a couple of days, so there's some flood here and there.
Burada bir tarikat var arkadaşlar. Hmm, birkaç gündür sağanak yağış olmuş. O yüzden buralar sel oldu diyor. E, buralarda da bir tarikat olduğunu söylüyorlar. E, belki de o tarikat tarafından kaçırıldı veya e, aklı çelindi kızımız Layla'nın. Ve o tarikata katılması... Orada biri mi var? Katılması istendi veya zorlandı. Bunları araştıracağız tabii ki. Evet, hızlı adımlarla şu eve doğru gidiyorum. Burada bir çocuk olduğunu gördüm. Oynanış süresi ne kadar onu bilmiyorum. Sen kimsin evladım? Ebeveynlerim. Onları hatırlamıyorum. Var mıydılar? Sanmıyorum. Dün bir adam geldi, vurdu bana. Onu babam sandım ama geldiği yere geri döndü. Burada kimse yok. Bakmak isterseniz içeri girin bayım. Ebeveynlerini hatırlamıyor. Allah Allah, senin yani aklın gitti yani, öyle mi? Şurada bir ev var, burada bir ev var. İki ev var. Şu eve bakalım. Fenerimiz falan var mı?
You check that place.
Sen oraya bak, ben burada bekliyor olacağım.
I'll be waiting around here.
Tamam, kapıda beni bekliyor. Evet, biraz karanlık. Bu ne abi böyle? Sarı kapşonlu, yağmurluk falan giymiş birileri gibi mi anlıyorum ben bunu? Yoksa bunlar böyle bir denizde fenerler falan mı? Nedir? Belirsiz. Böyle bir Long Dark havası var değil mi şu anda evin içinde? Yani grafiksel anlamda söylüyorum bunu. Long Dark'la oyunun alakası yok tabi de. Güzel görünüyor. Güzel, gayet e, eğlenceli grafikler olduğunu düşünüyorum. İki tane not kağıdı bulduk. Bir tanesinde resim vardı. Kasanın şifresi on beş, otuz ve kırk beş. Ancak işin sırrı kulbu saatin ters yönünde baştan sona durmadan çevirmekte. Şimdi size göre ben şimdi böyle ters yapacağım. Ben böyle yapınca size ters yansımış olacak. Saatin ters yönü. Yani ben bu tarafı yapacağım. Size göre bu taraf oluyor. Saatin ters yönünde on beş, otuz ve kırk beş. Ancak işin sırrı kulbu saatin ters yönünde baştan sona durmadan. on beş, otuz, kırk beş yapacağız o zaman. Tamam. Kasa nerede? Kasa mı var bir yerde? on beş, otuz, kırk beş. Unutmayalım. Üst kat falan var mı? Ayna var. Kapılar açılmıyor. Ee, diğer eve gidelim. Burada çünkü bir kasa masa görmedim. on beş, otuz, kırk beş diye bir e, şifre olduğunu öğrendim sadece. Koş bakalım. Anladığım kadarıyla böyle hani silah bulma, sopaydı, oydu buydu, odun falan bulma, etraftakilere saldırma şeyler yok. Araştırma üzerine dayalı bir oyun. Aa, açılmıyor burası. Arkasına baksak bunun.
<laughs> Aklımda hala Alt F dört oyunun müziği var. Sinir bozucu oyun oynadık ya birlikte sizlerle. Burası açılır mı? Burası o kapının dışı zaten. Bu ne abi? Ha, içerideki not kağıdını gösteriyor. E tamam, bir şey söyleyeceğim. Yani yorulduk, o yüzden koşamıyoruz galiba. Tamam. Burası açılıyor mu? Burası için bir anahtar lazım. Bir de okuduğum kadarıyla bu dış kapılar, yani şu dış kapıları açtığımız zaman oyun kaydoluyormuş arkadaşlar. Yani bölüm bölüm düşünün. Bu dış kapıyı açtığımız zaman ilk bölümü geçmiş oluyoruz ve oyun kaydedilmiş oluyor. Şu anda ama şu şifreyi öğrendik. Bu şifreyi bir yere gireceğiz. Kontrol eğiliyormuş, tamam. Burada bir üst kata çıkış var. Ha, merdiven varmış bak burada. Merdivenden yukarı çıkalım ve kasamız burada. on beş otuz kırk gel bakalım deneyelim. Burası çok karanlık. Farkındayım. Şu mumları yaksak. Ha, çok karanlık olduğu için göremiyoruz. O yüzden de buraya etkileşime geçemiyoruz kasayla, öyle mi? Burası çok karanlıktır. Tamam. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Benim fenerim, kibritim veya çakmağım yok. Kibrit veya çakmağa ihtiyacım var. Ben size söyleyeyim. Kibrit veya çakmak bulursam mumları yakarız. Şu anda yakabiliyor muyum? Yakamıyorum. Tamam, bir kibrit veya çakmak bulursak inventory falan var mı? Yok. Şuradan in bakayım aşağıya. Atladım. Kalk ayağa. Var mı yanıcı bir madde? Abajurlar falan yanıyor mu? Yanmıyor.
Hey, grab this lighter if you need to.
Aynen, ihtiyacım var. Verir misin çakma? Ver, eyvallah. Gel şimdi şu mumları yakalım hadi. Çık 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 çık. İşte böyle küçük bulmacalarla başladı oyun. Şu mumları yakalım şöyle hop. Artık görebiliyoruz diye düşünüyorum. Saatin ters yönde olduğunu söylemişti. Saatin ters yönü... Ha, şu anda doğru... Bir dakika, düz yönde çeviriyorum. Böyle değil. Bu taraf o zaman. Saatin ters yönü böyle. Bu tarafa akıyormuş gibi yelkovan. on beş. Hiç durmadan on beş otuz kırk beş. on beş otuz ve kırk beş. Açıldı mı? Allah açıldı, tamam. Bir tane anahtar bulduk. Tarikat üyeleri, dediğim gibi tarikat olduğunu söylemiştim. Buralarda sıklıkla geziniyor. Dışarıdaki çiti kilitledim ama bu onları caydırmıyor. Küçük oğlum Ethan için endişeleniyorum. Bazen onunla konuşuyorlar ve ben yaklaşınca kaçıyorlar. Ama korkarak değil, bir iş çeviriyorlar ve bu işin sonu ne olacak bilemiyorum. Bir iki defa Şerif'i aradım ama pek umursamadı. Geceleri tüm yıldızlar kilisedeki mumlar gibi parıldadığında hep bir ağızdan anlaşılmayan sözler söylediklerini duyuyorum. Demek ki bir ayin falan gerçekleştiriliyor kilisede. Dua mı ediyorlar? Ethan'ı yok mu edecekler? Ayık ayık yanıyorum. Ruhlarımızı alacaklar. Tanrım bizi koru. Diye bir not bulduk ya.
Neyse, anahtarı buldum. Bu anahtar beni dışarıya taşıyacak. Dışarıdaki kapıyı açıp oradan ilerlememizi sağlayacak. Gel bakalım. Çocuk sen de bize gel. Buradan devam edelim. Hızlı hızlı gidelim şimdi. Anahtarı buldum. İlk anahtarı bulduk. Şimdi okuduğum kadarıyla, dediğim gibi buradan Steam'deki açıklamayı okuduğum kadarıyla bu kapıyı açtığımız zaman oyunun kaydediliyor olması lazım. Game saved. Sol üstte de yazdı zaten. Geliyor musunuz şimdi? Çocuğu bıraktık mı? Tamam, gel bakalım. O zaman ikinci eve doğru.
That was odd.
Bu tuhaftı. Diğerine geçelim.
Let's move on to the next one.
Çok uzakta değil. Bu şekilde bölüm bölüm ilerleyeceğimiz, araştırmalarımızı yapacağımız, ipuçlarını toplayacağımız ve kızımız Layla'yı bulmaya çalışacağımız bir oyun Scions of Vega.
It's not too far away from here. We'll just go across the park area, and after that, watch out for the wild animals. A couple months ago, something bit my neck.
Park bölgesini geçeceğiz. Sonrasında vahşi hayvanlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor.
They're just too damn quick.
Birkaç ay önce bir şey boynumu ısırdı.
I couldn't even realize what kind of animal it was, and the grass is teeming with them this season.
Aşırı hızlılar. Ne hayvan olduğunu bile fark edemedim. Ve de çimler bu mevsimde onlarla kaynıyor. Boynunu mu ısırdı? Bakayım. Boynunu değil de yanağını sanki böyle çizmiş gibi gözüküyor. Evet. Bir ev daha bulduk burada. Şimdi bu evin de dış kapısı kilitli olacak muhtemelen. Dondurmacı. Kapısı açık gözüküyor. Şu eve bakalım mı? Dondurma. Aa, şuradan bir kola içelim, bir soda bir şey içelim ya. Vallahi dilimiz damağımız kurudu bak, ben sana söyleyeyim. Böyle ormanda yürüyoruz abi, yaldır yaldır. Kızımız da kayıp zaten. Panik halindeyiz. Müzikler güzel. Müzikler gayet güzel. Ben sesi bir tık daha açabileceğimi düşünüyorum sizin için. Burası kapalı. O zaman yolumuza devam edelim. Gel bakayım. Burada böyle bir çeşme mi diyeyim, ne diyeyim, öyle bir şey var. Fountain. Oo, burası o zaman planetarium gibi bir yer mi? Nedir böyle? Parkı geçeceğiz demişti. Şu anda bahsettiği parkı geçiyoruz. Burada bir anıt var. Bir heykel. Kimsin sen? Müzikte baş başayız.
When Lila was born, you were twenty and I was sixteen.
Ama bırakmadı, baş başa bizi konuşuyor.
I, I remember how happy Susie was to become a mother back then.
Leyla doğduğunda sen yirmi yaşındaydın. Oha, yirmi yaşında babam olmuş.
We all are indebted to her for you becoming such a nice person after you met her.
Ben de on altı. Sen kimsin lan?
When you left home at eighteen with no trace, I never thought I'd see you again.
Aha.
Who could have guessed a woman could convince you to come all the way from halfway across the country?
on sekiz yaşımda ardımda iz bırakmadan evi terk etmişim.
When I saw you with her after that long, never-ending year, I knew that you'd found the right one for you.
Bir kadın için dünyanın öbür ucuna gitmişim. Acaba nereye gittim? Bu ne? Yerde bir şey mi var? Yok herhalde. Böyle etrafta araştırmaya yönelik bir şeyler yok anladığım kadarıyla. Gerek de yok. O zaman devam edelim.
Heh, bir ev daha çıktı karşımıza. Hadi bakalım. Yani güzel ya. Bir Türk yapımı olarak gerçekten güzel bir oyun. Merak da ettim şimdi yani kızımıza ne oldu, tarikat hakkında bilgi toplayabilecek miyiz? Sen kimsin? Annem yok, babam yok. Ben yalnız bir çocuğum bayım. Hayda. İki ev var. Bir de şurada yolumuz var. Öncelikle evlere bakalım. Burası açılmıyor. Bu evlerden birine girelim ya ama. Arka kapısı açılıyor mu? Arka kapısı da açılmıyor. Şu eve bakalım. Bir not var. Şimdi yıldız yapmış bak mesela, güneş değil yıldız. Yeşil, mor, yeşil ve kırmızı renklerde birileri var ve içlerinden böyle sanki güneş böyle sarı bir şekilde hani ruhunu çalıyor gibi. Değil mi? Güneş de değil de yıldız. Enteresan. Acaba o yıldız tarikat anlamına geliyor olabilir mi? Bu evler açılmadı. Giremedik. Şuradan girebilir miyiz? Son ihtimal olarak. Burası da açılmadı. O zaman yolumuza devam edelim. Bu iki evi de açamadık. Bir çocuk var, yine ebeveynleri yok. Ama biz bu çocukları aileleri yok. Burada bırakıyoruz ve gidiyoruz yani. Onları yanımıza alsak böyle güruh halinde ilerlesek. Evet, devam. Bu çocukların aileleri mi acaba tarikat üyeleri? O da olabilir. Ama çocukları niye bıraksınlar ki? Kafamda deli sorular şu an. Evet, böyle bir mağara gibi bir yer. Kontrol ederek girdik.
Go see what's inside. I'm waiting here.
Beni dışarıda bekliyor yine. Ben içeri bir girip araştıracağım. Neyse, ışığımız var. Eğer sönmezse. Ha, buraya geçmem lazım. Vanayı kapatacağım geçmek için. Tamam. Buradan aşağı girebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Şşş. Ha, burada bir oyun var muhtemelen. Üçünü de kapatınca oldu mu? Olmadı. İkinci, üçüncü, birinci yapsak olmadı. İkinci, birinci, üçüncü yapsak olmadı. O zaman öyle değil. Bir, üç. Aha oldu. Nasıl yaptım bilmiyorum ama oldu. Güzel. Atlama özelliğimiz yeni geldi herhalde. Burada bir ofis var. Burası birinin ofisiymiş sanki. Bir harita. Anahtarı buldum. Güzel. Pizza yemiş. Pizzayı nereden buldun abicim burada? Larry ve sevgili eşine ne olduğunu duydum. Tarikatın kurbanlarının sıcak gaz gibi bir havaya karıştığını söylüyorlar. Bunu durdurmanın bir yolu olsa keşke. Her şey bir bulmaca ama ben bunlar için fazlasıyla yaşlandım. Çoğunlukla geceleri dolaşıyorlar ve gündüz vakti bizi gizlice takip ediyorlar. Allah Allah. Herkes keyifsiz ama adeta hipnotize olmuşçasına kimse bir şey yapmıyor. Olanlar için elim kolum bağlı hissediyorum. Gözlerim körelmiş. Bana ne yapılıyor göremiyorum. Elimden tek gelen şey kiliseye gidip dua etmek.
Bende merak uyandırdı ya oyun. Açık konuşmak gerekirse. Anahtarı buldum arkadaşlar. Anahtarı buldum. Ee, o zaman bu mağaranın sağında solunda bir yerinde bir dış kapı mı vardı? Bir bakalım gidip. Eğer varsa oradan geçelim. Hem oyunumuz kaydedilmiş olsun hem devam edelim. Geldim. Şimdi bunun arkasında falan bir dış kapı var mı bakalım. Burada heh, var şurada. Ortamlar güzel değil mi ya? Hafif puslu bir hava var. Ee, ama grafikler falan gayet başarılı geliyor benim gözüme ya. Vallahi helal olsun. Oyun kaydedildi. İkinci kez oyunu kaydetmiş olduk. İki tane dış kapı geçtik.
Heard a lot of rumors while you were away from us, Kenny.
Sen yokken hakkında pek çok söylenti duydum Kenny.
Is it true that you were inside for three months?
Üç ay boyunca hapis yattığın doğru mu?
You were troublesome when you were younger, but if what they say about you is not bullshit, you're really lucky to have met Susie.
Gençliğinde baş belasıydın ama hakkında söylenenler palavra değilse Suzy ile tanıştığın için gerçekten çok şanslısın.
I wish Lila were more like her and less like you at this age. I, you know I talk to your daughter every day, and she reminds me of her father's early ages.
İki yol var.
But there's one thing I can't take for granted.
Biri sudan, biri yukarıdan.
She is faithful. That much I'm certain of.
Ha, suyun üstünden geçeceğiz, tamam.
The only problem is that she ruined your birthday today. Sorry about that.
Bugün doğum günümmüş.
<laughs>
Su, alttan gitseydik böyle ilerleyecektik. Bir yere varamayacaktık anladığım kadarıyla. Üstten, ama manzara güzel. Şöyle bir bakalım mı? Güzel bir yermiş burası. Ben müzikleri çok sevdim ya. Sırf müzikler için bile oynamaya değer yani. Ayrıca hikayenin devamını merak ediyorsanız bence oyunu satın alıp oynayın arkadaşlar. Ee, çok yüksek sistem gereksinimleri beklemediğini düşünüyorum. Açıkçası bakmadım ama onun da linkini aşağı koydum. Aha! Oo, bir anda tırstım. Ne oluyor ya? Linkini koydum. Oradan sistem gereksinimlerine de bakabilirsiniz. Abi hafif de böyle bir gerdin ha. Hafif de gerdin yani. Bir çocuk daha ve daha büyükçe bir ev var burada bu sefer. Ne güzel bir ev. Ha, iki ev. Üzgünüm bayım. Hafızam bulanık. Bütün çocuklar hafızasını kaybetmiş durumda. Hiçbir şey hatırlamıyorlar. Dün ne olduğunu bile hatırlamıyorum. Gerçi sanki evvelsi gün korkunç bir olay olmuş gibi. Sadece ben.
Don't take forever now.
Sonsuza kadar bekletme beni.
I'll be right here.
Şu eve bakalım, küçük eve. Çocuk ve daha büyük biri oturmuş çay veya kahve bir şey içiyorlar. Sıcak bir şey içtikleri belli. Evet, bu kapı açıldı. Şimdi kahveler, çaylar burada. Hmm. Şurada bir banyo var. Banyoya bakalım, bir şey var mı? Yok. Biraz karanlık. Mum varsa mum yakalım. Yine pizza yenmiş. Herkes pizza yiyor burada. Sigortalardan biri eksik. Tamam. elli iki sigortalardan birini bulmamız gerekecek yani, anlaşıldı.
Peki bu binada mı bulacağız? Başka binada mı? Üst kata çıkışımız var. Bir bakalım üst kata. Çakmağımı falan yakamıyor muyum? Biraz ışık olsun ya. Elektrikler kesik. Ha, o yüzden açamıyorum bunu. Onu açamadığım için de notu okuyamıyorum. Anladım. Sigortalı bulacağız. Sigorta kutusuna yerleştireceğiz. Elektrikler gelecek. Bu e, masa lambasını açacağız ve yazıyı okuyacağız. O zaman olay budur. Olay budur. Şimdi eksik sigortada muhtemelen bu binada değil, e, farklı bir binada, yan binada bulacak olabilir miyiz? Veya dışarıda bulacak olabilir miyiz? Gelin bir göz atalım bence. Dostum bana bir şimdi sigorta eksik. O yüzden şuraya bakalım. Bu evde olabilir mi? Bir görelim. Girilsin ama buraya. Yapma be. Koca eve girmek istiyorum ya. Bu ne? Basamıyorum. Kürekle mi? Ha, kürekle burayı kazacağız. Ben bastıkça mı oluyor? Aha buldum. Vallahi toprağın altında gizlenmiş sigorta. Buldum. Şimdi gidip sigorta kutusuna yerleştirip ışığı açacağız ve notu okuyacağız. Yandaki eve zaten girilmedi. Çocuk burada, sen buradasın. Eyvallah. Tamamdır. Neredeydi sigorta kutumuz? Şurada. Taktık. Elektrikler gelmiş olması lazım. Üst kata çıkalım hemen şuradan. Bakalım bu notta ne yazıyor. Dün Larry'lere gittim. Orada yoktu. Ben de oğluyla konuşmaya çalıştım. Bana babasıymışım gibi davrandı ve buna çok kızdım. Ona küfür ettim ve tokat attım. Ne diyorsun ya? Hiçbir fikrim yoktu ve üzgünüm. Bu adamlar, e, tüm bu zavallı piçler, <laughs> şimdi toprağa gömülecek cesetleri bile yok. Ve kızım Lara olan bitenden habersiz gibi davranıyor. Annesini yıllar önce kanserden kaybettik ama o zamanlar kullandığı ilaçlar şimdikiler kadar etkili değildi. Belki onu bir ara tatil gezisine götürmeliyim. Kara bayılır. Belki bir dağ gezisi yapsak küçük meleğim kar kayağı yapar ve kötü düşüncelerini geride bırakır. Evet, bunu kesinlikle yapmalıyız. Şimdi bu harika fikrimi kutlamak üzere bir kupa kahve hazırlamalıyım deyip kahvesini hazırlamış ve ortadan kaybolmuş o zaman anladığım kadarıyla. Tamam, burayı bitirdik o zaman. Tekrar dışarı çıkalım ama anahtar bulamadım. Ee, anahtar bulsaydım iyiydi.
Şunun üzerine atlayabiliyor muyum mesela? Atlayamıyorum. Enteresan. Burada yolumuz var mı? Devam ediyor mu yolumuz? Bakayım. Devam ediyor ama herhalde kapı vardır ve anahtara ihtiyaç duyarız gibime geliyor. Her neyse arkadaşlar, şimdilik burada bırakalım. Ben şuraya geri geleyim. Eğer devam etmek istersek, hikayenin devamını merak ediyorsanız lütfen yorumlar kısmında ve beğenilerde bunu bana açıkça belirtin. Beğeni sayılarıyla ve yorumlarda yazın ki e, Scions of Vega, bu Türk yapımı, Tonguç Bodur'un yaptığı, kendisinin geliştirdiği ve yayınladığı, Steam'de sekiz buçuk T L olan bu oyunu hikayesine devam edelim mi? Çocuklar neden hafızalarını kaybetmiş? E, ebeveynleri neden kayıp? Kızımız nerede? Her şey bu tarikatla mı bağlantılı? Bunu çözelim mi? Devam etmek istiyorsanız beğenilerde ve yorumlarda lütfen bunu bana yazın ve like atın. Bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirin ki e, ben video paylaştığımda size bildirim olarak düşsün ve hemen izleme fırsatı bulabilin diyorum. Sonraki bölümlerde, sonraki oyunlarda, yeni ilk izlenimlerde, yeni ücretsiz oyunlarda, yepyeni çıkan oyunların serilerinde görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.